Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seri olarak Madagaskar serisine başlıyoruz. Bu serinin iyi geçeceğini söyleyebilirim. Büyük ihtimal pek de hata yapmam yani. Şey serisi gibi. Neydi o, onun adı? Unuttum. Pakistan serisi gibi. Çünkü yanlış videoları yükledim. İşte tam yükleyemedim. Bazılarının video süresi çok uzun olduğu için yükleyemedim. Ondan dolayı sıkıntı çıktı. Ama bunda hem süreye dikkat edeceğim, hem de eğleneceğiz yani. Bu arada yönetim ülke. Neyse boş verin. Evet, başladık. Türkiye hangi yolu seçti? Normal düz Türkiye'yi seçti. Türkiye ile ilişkileri de geçsin. Şimdi dibimizde güçlü bir ülke olan Güney Afrika Cumhuriyeti var. Ve aralarıyla gayet de iyi. Ondan sonra Etiyopya özellikle geliştirmemiz lazım. Sonra Mısır, Afrika'daki ülkelerle ilişkileri iyi tutacağız. İndiremedim. Şimdi biraz para biriktirip bakayım. Mozambik'e dalmayı düşünüyorum. Mozambik'e Allah be Allahu Ekber diye saldıracağız. Bu arada ben bir liman da inşa etme. Ha, gözetleme kulesi. Ayrıca bu topraklarda pek de gözetleme kulesine ihtiyaç duyacağımızı düşünmüyorum. Ha, niye o kadar az para geliyor? Şöyle geliştirelim. Yönetim fullesi değil mi? Toprağınız arttıkça verginiz azalıyor. İşte onu şey yapmak için, halledebilmek için. Şurayı yapmışız. Artık etrafımız tamamen limanlarla çevrili. Her denize çıkacağımız yerde liman bulunuyor. Bu ne? Ha tamam. Bu arada Conquers modunda oynuyorum. Bunu da belirteyim. Neden Conquers modu? Çünkü daha iyi yani. Öbür şeye göre. Normal Age of History 2'ye göre. Yakınlaştır. Ha. Şimdi Mozambik'in ekonomisi 38.000, 16.000 falan bas. İşte bas orduya. Vergi geliri çok az. Vergileri artırsam.
Afrika Cumhuriyeti ile aramız gayet iyi. Tanzanya değil. Etiyopya ile yine aramız iyi. Türkiye ile yine aramız iyi. Tamam, bu üç devletle ilişkileri geliştireceğiz. Bu devlete sen buna kötü bakıyorsun. O zaman söveceğiz. Söv baba, söv söv söv. Söv ana bak. Her şey. Benim ben artık artı 20. Başkentten bir ordu basalım. Buradan da bas. Basamadım. Hadi buradan da bas. Burada pek ordu çıkmıyor. Oğlum Madagaskar da o kadar güçlü bir devlet değilmiş. Tüm ordularımız buraya yerleşti. Hemen Mozambik'e savaşımızı ilan ediyoruz. Oyunun sesi çok fazla, bir dakika. Saldırın. Bu arada ada ülkesi olarak şanslı bir ülkeyiz. Çünkü yani illa çıkarma atmalı. Ben şuraya git. Burayı nasıl alamadık ya? Hadi bismillah. Aynen aldık. Yani bence tüm güçleri başkentindeydi ki büyük ihtimal öyle. Orada hastalık çıktı. Ne? Veba. Korona çıkmış. Lan. Şöyle ben oradaki ordular ise beklesin. Hani sen şuraya, sen de şuraya. Hani Mozambik'i tamamen ele geçirdik. Güzel. Tamamını alamıyoruz. Şöyle yaparsak. Tabii bir de şöyle yapalım. Şurayı da bırak. Daha direkt oraya ama şöyle kıyılardan git. Şöyle bir şey. Niye? Zevk. Mozambik'i tamamen oraya sıkıştırdık şu anda.
Ya o insan bir liman inşa eder ya. Ya Mozambik Allah'ını seviyorsan ya. Ha siz de nereye gidiyorsunuz? Sen oraya git. Lan sen... Lan şimdi buraya yürü. Evet, gayet güzel bir savaş gerçekleştirdik ve tamamen adı unuttum ya. Neyse boşver. Yani Mozambik'i sıkıştırdık kıyılara. Yani herhangi bir şekilde denize çıkarma atamaz. Bir şey yapamaz. Evet. Bu ne? Bu ne şimdi? Ha, toprakların kayması ne ya? Bu ne ya?